BagonGaming kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben arkamızda Bagon Gaming'in ikinci Survival Games videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Alaskan Blaze map'indeyiz. Bu orospu hacker. Onu söyleyeyim de ölürsek onu ölürüm tek. Pa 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 pa. GG. Geber. Hop, şunun da chest plate'i bize lazım olur. Hop, şu chest plate'i alalım. Şunu da al. Pa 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 pa. El bizde galiba. 2 diye var ama stick yok. Ve gene stick yok. Şu chest nerede? Burada chest mi var? Yok, onu atmaya çalıştı. Şurada mıydı? Aynen. Deathmatch. İki kişi zaten. Oyun çıktı. Yani iki kişi falan öldürdük. Çıktı oyun. Gel. Come on. Come on bitch. Ananı sikeyim. GG. Video çıktı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.